Buradayım.
10. soruya bakalım, görebiliyor musun?
Görüyorum. Üreticinin çıktığı derken neden bahsediyor dayı?
Üreticiyi çıktı. Bir sayı yazdıracak. Echo J. J kaç olacak diyor orada. For döngüsünün içinden çıkacak.
Ha, J mi kaç olacak?
Evet.
<coughs> K2 K küçüktür 6 K.
Burak sen?
Hangi soru abi?
10.
10. soru mu?
Evet.
Ben Adana diyorum.
4 mü diyorsun?
Evet.
K 2 ise K ve K 6'dan küçükse K'yı 1 arttır diyor.
Evet.
Eğer K 4'e eşitse devam et. Şu artı eşittir neydi ya? Bir arttır mı o artı eşittir?
Yok. K kadar ekle demek o. J'ye K kadar ekle demek. J eşittir J artı K demek o. Bana da zor geldi zaten de bakayım bir dakika.
Çözmeye çalışıyorum şu anda da. K 2 ise diyor. Ve K 6'dan küçükse K'yı 1 arttır diyor.
Emre Coşkun.
Abi ben de anlamadım yani J değeri nereden geldi ben onu anlamadım zaten.
J sıfırdan başlıyor. Orada değer almaya başlamış. Öyle düşün. J eşittir 0 yukarıda düşün. Öyle girmiş. 0 girmiş içeri. O içeride de direkt J'yi 0 diye başlatabiliyorsun.
Herhalde.
Hı?
4 herhalde. Tam bir şey yapamadım ama.
4'ü nereden çıkardın?
Bak şimdi abi. Bir çözelim seninle.
Tamam.
Şimdi for döngüsüne giriyor ya.
Evet.
Burada diyor ki K değeri 2 diyor. Tamam mı? K'ya 2 değerini atıyor.
Tamam.
Sonra K 6'dan küçükse diyor.
Tamam.
Yanda da K'yı 1 arttırıyor.
Evet.
Aşağı iniyor. Eğer diyor K 4'e eşitse
Ha.
Devam et.
Ha.
J'yi şu eşittir artı eşittir ne dedin sen?
J'yi K kadar arttırıyor demek o.
J'yi K kadar arttır.
Evet, biraz ağır geldi değil mi? Tamam, geç onu ya, geç.
Bir açıklasana abi sen bunu.
Geç. Bak şimdi. 2'den dön diyor. 2'den 6'ya kadar döndürüyor ama 6'yı almayacaksın. 6'dan küçük 5'e kadar döndürüyor değil mi?
Evet.
Ve K'yı 1 arttır diyor. 2 geldi. 2 geldi. 2 oldu değil mi J? J 0'dı. K 2 olduğu için 2 oldu burası. Sonra 3 geldi.
Evet.
3 geldi. 3 geldi. 3 ile topladık. 5 oldu. J.
Evet.
4 geldi. 4 continue'ya girdi. Çıktı.
Evet.
5 geldi. 5 geldi. 5 geldi. 5 artı 5 10 oldu. 10 bunun cevabı.
4'te çıktı da 5'te neden çıkmadı?
Çünkü 4'teken çık diyor. 5'teken çık demiyor ki.
Ha, evet. 4 4 4'e eşitse çık diyor. Tamam.
Evet. 4'e eşitse çık diyor. Tamam, bu zordu biraz. Tamam, kabul ediyorum. Şunu 9'u çözelim hadi.
Modluk değeri 1.
Kaç verir? Hangi şık? Sıla?
Burada neyi buluyoruz? Ve buranın üreteceği çıktı kaç? Hangisi?
İşte eko ne yazdırır diyor burada. Sayı 1 3, sayı 2 2.
Ha, eko modluk yazdıracakmış burada.
Modluk yazdıracak. 3'ün 2'ye modunu yazdıracak.
1 çıkar o zaman.
Evet, 1 doğru. Şu rand'ı göstermiştim değil mi? Hadi buyurun bakalım şunu bir çözün ya. 14.
7 4.
Burak.
Burada ne yapıyorduk ya?
Random bir sayı oluşturuyor da random bir sayıyı 2 ile çarpıyor.
Ama 4 ile 7 arası bir random sayı oluşturuyor.
Evet.
4 ve 7 de dahil.
7 çarpı 2'den 14 olabilir.
14 yok şıklarda.
4 çarpı 2'den ne?
14 yok şıklarda. Hangisi olabilir diyor.
4 ile 7 dahil diyor. Bak şimdi 4 ile 2'yi çarpınca 8 yapıyor. Var mı? Yok. 5 ile 2'yi çarpınca 10 var mı? Yok. 6 ile 2'yi çarpınca 12 var mı? Bak 12 var. 7 ile
7 ile 2.
O zaman cevap
çarpı 2'yi çarpınca 14 var mı?
14 yok.
Yok.
14.
Olmadığı için D şıkkı.
Aferin.
12.
Aferin. Bak ne güzel oldu. Ha, cevapları da varmış burada bunların. Tamam. Bakayım yukarıda bir şey var mı? 7.
A değil mi?
Bakalım.
Yok, karşılaştırma diyor B. Ay D.
7'ye bakıyorsun değil mi sen?
6 mı 7. soru?
7. soru mu 6 mı?
6'ya bakalım, sonra 7'ye bakalım. 6'yı tamam, 7'ye bakalım ya. İlk önce 7'ye bakalım. Sonra 6'ya bakacağız.
7 break komutu değil mi?
Bu Sıla hangi komut?
String belli bir karaktere göre bölerek dizi değişken aktarmaya yarayan bir aşağıdakilerden
7. soru. Abi 7.
hangisi?
soruyu işaretlesene sen.
Yedinci soru mu?
İşaretle şöyle bir al.
Sıla sen hangini okuyorsun? Şu.
A.
Exit mı?
Evet.
Burak?
Evet abi A şıkkı.
Aferin. Şey kim? Biraz önce kim söyledi break diye?
Ben söyledim de yani
Evet, senin dediğin doğruydu.
ha ben de
Nasıl
Doğru doğru.
A
bir ek oluyor?
Abi break döngüden çıkar. Exit komple programı kapatır.
Evet. Tamam anladım.
Exit, ben size exit göstermedim ki. Bir break gösterdim, bir de continue gösterdim.
Döngüden çıkarken bir iki kullanıyorduk.
Tamam, hadi buyurun 6.
Bu Denizli değil mi?
Ne diyor Denizli? Eşit ise mi oluyor onlar? Şey, Denizli ne oluyor? Küçük ise mi oluyor? Ne o iki tane
Karşılaştırma değil mi?
büyük işaret olunca ne oluyor?
Karşılaştırma olmuyor muydu?
Neyi kay büyüktür? A büyüktür B mi oluyor? Ne oluyor yani? Hani kaç?
Onun biri büyüktür, biri küçüktür değil mi onların ya?
Burak sen ne diyorsun? Değil değil. İkisi de büyüktür onların. Denizli'de. A'da var biri.
Şık olması lazım.
Hangi?
Karşılaştırma A şıkkı olması lazım.
Coşkun ne şey kimdi o şey biraz önce bir dakika ismini unuttum ya. Onur burada mısın sen ya? Emre?
Buradayım abi.
Tamam hadi şuna bir cevap verin. 6 numara.
Ben de buradayım da abi. Bir fikrim yok bununla alakalı.
Evet şu
Bence de A.
A doğru. Burada A doğru arkadaşlar ama ben bunu bu da olabilir diye göstermiştim size. Şuradan göstereyim. Onu da oturtalım. Karşılaştırma işaretlerinde şeyi şu Sıla görebiliyor musun?
Evet, görebiliyorum.
Eşit değildir. Değil mi? Bununla şu aynı anlama geliyor. Şunu sileyim. Şöyle olmayacak. Bu. Şu diyeyim. Şöyle ikisi. Eşit değildir anlamına geliyor bunların ikisi. Bu eşit ise, bu büyük ise, bu büyük ise, bu küçük ise başka ne vardı? Bu kadar. İşte diğerleri de vardı. Bakarsınız. Tamam şu 5'i çözelim. Evet bunları görmedik biz ya. 5 neymiş cevabı?
A şıkkı
Ha tamam.
D'ymiş.
Değişken isimleri arkadaşlar sayıyla başlayamaz bilin.
Nasıl D yok?
Yani bunu söyleyeyim size. Değişken isimleri sayıyla başlayamaz. Tamam. Bunu da geç. Bunu çözdük. Alın bakalım hadi bunu çok üzerinde durdum. Bunu bilirsiniz artık. Sıla bilir herhalde.
Doğru ya da yanlış. Doğru veya yanlış. Array başka bir şeydi, onu biliyorum. Null yani şey anlamına geliyordu. Hiç yok anlamına geliyordu.
Evet. Boş yok anlamına geliyor. Float neydi? Float.
Float şeydi. Yazı veya sayıydı. İkisinden biriydi.
Sayı ondalıklı sayı demek float.
Ondalıklı sayı.
Heh, sayı. Tamam.
Resource'ü de geç. Resource kaynak demek.
Şimdi O zaman Edirne.
Boolean. Bu boolean. Evet, boolean. True veya false boolean diyorlar. Bool değer, boolean değer anlamına geliyor. Tamam, bu da tamam. Başka var mı burada? Şu neymiş? Bir string'i bir karaktere göre bölerek dizi değişkenine aktarmayı yarayan, bunu görmedik herhalde ama bu explode parçalamak demek. Evet, şık hangisidir? PHP? Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Bir array'deki elemanları belirtilen karakter ile ayrılmış şekilde tek bir string halinde birleştirmeye yarayan PHP fonksiyonu. Evet, implode bu da birleştirmek ama bunu da görmedik daha. Buna baktık değil mi biz biraz önce? Bir de bunu oturtalım bakalım ya. Şu da yine aynısı biraz öncekinin herhalde, değil mi? Yaptık mı onu biz? Yapmadık ama. 13.
Yaptık 13'ü.
Yapmadık, yapmadık. Artılısını yaptık bunu. Eksilisini yapmadık. Aynısı ama ya. Tamam, geçelim. Şunu yaptık. Tamam. Bu kadar. Bak, internet programcılığı dersinde sorulan sorularmış bunlar. Düşünün. Yine %50 yaptık. Hangisi yanlıştır? Tamam, bunu geç. Baş, bunu da geç. Bunlardan hangisi geçerli değildir sizce? 9 numara.
Ben göremiyorum ki işaretleri.
Evet, çok küçük. Çok küçük, geç. Hangisi? ABC. Şu arkadaşlar, şu. Bu böyle bir şey yok. Bu da yoktur o zaman.
Yukarıdaki de yok.
Hayır, bu yok. Tamam, bu var. Tamam. Bu denk değilse demek bu. Bu denk ise demek. Bu denk değilse demek. Bu yok. Aşağıdakilerden hangisi, hangi döngülerden hangisi PHP'de kullanılır? For döngüsü, do while döngüsü, while döngüsü.
Hepsi.
Ha?
Hepsi.
Aferin. PHP'de bir fonksiyon tanımlamanın doğru yolu nedir? Evet, hangisi?
Fonksiyon. Fonksiyon.
Aferin sana. Biraz daha çalışsan sen süper olacak. Strpos'u gösterdim mi?
Ben bilmiyorum.
Geç. Göstermedim zaten. Bunu da geç. Bunu da geç. Tamam, bu kadar. Class'larla ilgili bulamadım ya. Class'larla çeşitli sorular diyor. Ne demek bu? Yok. Bunlar ağırdır yalnız bize ya. Bakayım. Geç. Bak. Çalışma yıl sonu sorularmış. Buradan belki bir şeyler çıkar. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne mesela? Şu ne yazar? Bakalım. Hemen göstermedim. Tamam, bu ne yazıyor arkadaşlar? Bakın bakalım. Var mı cevap? Yok herhalde. Uykumuz geldi iyice ya.
Bilişim teknolojileri yazar abi.
Ne yazar?
Bilişim teknolojileri.
Yazmaz işte. Çünkü burada tek tırnak olduğu için bunu yazar. Çift tırnak olsa da bilişim teknoloji yazar ama tek tırnak olduğu için bunu yazar.
Ha. Çift tırnak içinde mi yazmamız gerekiyor?
Evet bu. Evet, çift tırnak içinde yazarsan bilişim yazar. Tek tırnak yazarsan bak şurada çift tırnağı da var. Çok küçük ama görünüyor mu? Görebiliyor musunuz? Bu çift tırnak, çift tırnak içinde yazman lazım. Tek tırnak sadece yazı yazabilirsin içine. Değişken atayamazsın.
Anladım.
Önceden tanımlanır ve atanır, değiştirilemez. Bunlar ne? Mantıksal değişkenler. Oh maşallah, şuna bak. Tamam. O zaman Sıla yönlendir beni. Ya da Coşkun, biriniz yönlendirin. Şey yazacağım. Şuradaki soruyu sevdim. Öyle bir tane, madem fonksiyonlara o kadar fonksiyon işledik. Bir tane fonksiyon yazacağız. Şöyle. Bir tane fonksiyon yazacağız. Fonksiyonun çıktısı şu olacak.
Hoş geldin Serkan olacak. Ama ben Serkan'ı vereceğim dışarıdan. O hoş geldin Serkan yazacak. Buyurun, ne yazıyor şimdi buraya? Ben adı vereceğim. Hoş geldin ad yazacak ama fonksiyon içinde hoş geldin ad yazacak. Çıkacak.
Echo ile mi başlıyorduk?
Echo. Evet.
Parantez çift tırnak.
Ya da böyle he.
Hoş geldin yazacaktı.
Hoş geldin. Buraya ne yazacağım? Bundan sonra böyle yapayım. Ha.
Serkan.
Serkan böyle.
Evet.
Tamam ama ben bunu bir fonksiyon içinde yazdırsın. Adı fonksiyona ben vereyim, dışarıdan istiyorum. Tamam, bu doğru. Doğru diyorsun ama fonksiyon içinde yazsın istiyorum. Yani fonksiyon bunu yazdırsın diyor.
Sonra bir fonksiyon tanımlayalım.
Evet, ne?
Oraya isim, dollar isim diyebiliriz.
Tamam.
Ondan sonra
Sonra
dollar isim eşittir Serkan mı diyorduk? Yok.
şöyle mi?
Vallahi şu an abi işte sıfırdan yazamıyorum şu an.
İşte bol bol pratik yapmak lazım ya bu konuda.
Pratik yapmamız lazım. Şu an yazamıyorum.
Olmadı mı işte sıkıntı. Burak sen söyle. Burak da mı gitti? Kimse dayanamadı herhalde. Burak da uçmuş.
Düşmüştür belki.
Burak aslında ama. Neyse.
Şimdi geldi.
Abi bir dakika göstersene bir.
Bir fonksiyon olacak. Fonksiyon hoş geldin Serkan yazacak. Ama ben Serkan'ı dışarıdan vereceğim. Yani fonksiyona vereceğim. O yazacak. Nasıl yapacağız?
Fonksiyonu şeyden vereceğim.
Ya Serkan'ı dışarıdan vereceğim. Hoş geldin içinde yazacak. Fonksiyon yani ben Serkan vereceğim dışarıdan.
Tamam tamam bak şimdi.
O hoş geldin Serkan yazacak.
Serkan'ı Eko'daki Serkan'ı sil. Tırnağın dışına çık. Sağ yap.
Evet.
Tamam. Nokta dolar isim yaz.
Tamam.
Şimdi vermesi lazım.
Bakalım.
Çalıştır bakayım.
Tabii birleşik T yazabilir. Boşluk bırakmadık galiba.
Hata verdi.
Neden hata verdi?
Ama şimdi vermesi... Ha, neyse. Neden hata verdi? Bayağı bir eksiği var daha bunun ya bence. Sıla.
Serkan'dan sonra noktalı virgül koymalı abi.
Şuraya mı?
Evet.
Böyle mi?
Evet abi.
Çalıştıralım.
Yine mi olmadı?
Burak, sen biliyor musun bu fonksiyonları ya? Ne oluyor? Burak düşüyor herhalde. Tamam, ben yazayım arkadaşlar, bakın. Fonksiyona bir isim veriyorum. Sonra fonksiyondan sonra parametremi alıyorum. Parametreden sonra süslü parantezimi açıyorum. Süslü parantezimi kapatıyorum. Şuna boş verirsem şunu vermeyebilirim. Şöyle yapayım. Ondan sonra karşılama Serkan yazıyorum. Bir fonksiyonu süslü parantezlerle açtım, kapattım. Bunlar kaldı sizde. Şu parametreler kaldı. Bu başlık verme kaldı. Bunlara dikkat edeceğiz. Bakalım. Yazdı. Tamam.